Hepinize merhaba arkadaşlar. Benim bugün sizlerle beraber Brawl Stars oynayacağız ama oynamadan önce önceki videoma güzel yorum yapan kişileri söyleyeceğim. Ee, Faris Can. Buna çok teşekkür ederim. Güzel e, yorum yapmış. Yani kanalında tef- e, tavsiye ediyorum. Lütfen bu yorumuna videonun altına ismini yazarsan ve kanal kanalın ismini zaten ben biliyorum. İsmini yazman yeterli. Sadece e, tanıtım olarak kendi kanalımdaki senin kanalını ve ismini söyleyeceğim bir hafta boyunca. E, güzel yorum yaptığın için teşekkür ederim. Bir diğer güzel yorum yapan da Aga, Aga Rehim iki kanalındaki arka, arkadaşımız. E, hem bize bu görevler serisindeki e, yani görev söylemiş bize görevler serisinde yapmamız için Shelly ustasını kullanmadan önce birinci ol ve bu arada güzel video e, like demiş. E, Shelly'yi kullanmadan birinci olacakmışız. E, bunu da yaparız bugünkü videomuzda. Dediğim gibi sen de ismini alt yorumlara e, ismini söylersen senin kanalında ve ismini de bir hafta boyunca söyleyeceğim ama ilk önce e, Faris Can'ı söyleyeceğim. E, sizler de benim kanalımı kendi e, kanalınızda tanıtırsanız sevinirim. Bugün de Facecam'le video çekiyorum. Şimdi dilerseniz oyunumuza geçelim ve e, Agarehim'in e, söylediği görevi yapalım.
Three, two, one, zero.
Oriental Poison.
Oyun çetesinden herkese merhaba arkadaşlar. Benim bugün sizlerle beraber e, arkadaşımızın adını unutmuştum. Bir arkadaşımız yorumlarda e, Shelly'le değil de başka bir e, karakterle birinci olmamı söylemiş görevler serimizde. Ama e, ben Nita'da öbür videoda çekmiştim videoda ama e, şey olduğu için e, adını unuttum. Facecam'le olduğu için e, zaten bu videonun da ilk başında göreceksiniz. İlk baş olarak ayarlamıştım. E, güzel yorum yapanlar için teşekkürlerimi sundum. Ve e, e, kendi kanallarında benim kanalımı tanıtırlarsa bu kanalda da e, tanıtsalar da tanıtmasalar da güzel yorum yapan herkesin kanalını bu video, kanalda da tanıtacağım ama lütfen benim kanalımda kendi kanallarından tanıtsınlar. E, Shelly ile değil de Nita'yla e, işte Nita değil de Shelly ile değil de yani başka bir şeyle, başka bir karakterle birinci olmamı söylemiş görevler modunda. Görevler serisinde pardon. Ee, ama ben Nita ile yaptım. onuncu rütbeye de kadar getirdim. Videoda e, zaten ilk başta da göreceksiniz, seslerde hep sorun oluyor.
Zaten geri kalanlarda full ses gitmişti. O yüzden e, Bull ve Jessie gelmişti öbür videoda. Bir de El Primo. E, biz Bull'dan devam edelim. Hem e, görevimiz başka bir karakterle birinci olmak ve rütbeyi onu onuncu rütbeye kadar çıkartmak. E, bence Bull'da oynayalım. Herhalde hangi e, hangi haritada birinci olmaz, olmamızı söylememiş. Sizler de e, söylerseniz e, sizlere göre görevler yapabilirim. Ben bütün haritalarda birinci olmaya çalışacağım. İnşallah birinci oluruz. Kupamızı bayağı bir yükselttik. beş yüz kırk yedi kupa olmuş ama şu an kupa gereksiz bizim için. Bizim için olan rütbeyi on yapmak ve arkadaşımızın dediği görevi yerine getirmek. Şimdi elmas kapmacada birinci olacağız. Bu arada sandıklarımızı gördüğünüz gibi biriktiriyoruz. bin kupaya da az kaldı. bin kupada da e, sandık açılımı olacak. Şimdi Bull'da başlayalım. Elmas kapmaca olarak başladık. Lütfen videoyu iki saniyene durdurup like atıp abone olup bir de yanda e, çan işareti gibi bir işaret olacak. Oradan da bildirimleri açarsanız e, attığım videolarda her an e, haberdar olabileceksiniz. Like atmayı da unutmayın sakın. Hem seri destek hem de kanala destek olarak da abone olursanız e, bizi mutlu eder ve e, dediğim gibi kanalı ve seriyi destekleyebilirsiniz. Çok konuştuk ama şu an ileri e, bayağı iyi gidiyoruz bence takım olarak. Yalnız e, ben de arada hareket edemiyorum. Hatta yavaş koşuyorum bile. Şimdi ben kendimi karıştırıyorum arada bunlarla. Şimdi şunu bir öldüreyim. Yani güzel oynuyor. Ana gittik trene çarptık. Hiç hesaplayamadım var ya. Neyse şu an iyi mi gidiyoruz ya? Bizi bayağı bir geri çektiler bunlar. Şunları bir gönderelim. Şimdi şu arkadaş güzel hem e, geri çekiliyor. Elmasları bol olduğu için. Yani işi biliyor bence. Şimdi sekiz tane oldu. Onu da gönderdik. Şurada El Primo'yu da bir gönderirsek iyi olacak. Güzel vurdu yalnız. Hadi hadi ölmeyeyim ölmeyeyim. Öldüm. Bu Bull'un e, şeyini kullanamıyorum ya. Bu, bu sarı olan gücünü arada aklıma geliyor ama unuttum şimdi. Onu zamanında ve yerinde kullanamıyorum ya. Evet. Bu e, herhalde görevi yerine getirmiş olduk. Gene de ben diğer e, haritalarda da birinci olmaya çalışacağım. Gerçi burada yıldız oyuncu da yıldız oyuncu olarak kaybettik ama gene de şeyiz. Bu arada yedinci rütbeye gelmişiz. Evet. Şimdi tamamdır. Şimdi şöyle ödülümüz geldi. Ödülümüzü de alalım.
elli altın gelmiş. Evet, sonraki hedefimiz e, altı yüz kupa ve güç puanları toplayacağız. Sonra mega kutu geliyor. Bakalım e, binde bin kupaya gelince e, savaşçı Rock gelecek. Brock. Yeni karakterimiz, bunu da güçlendiririz. Şimdi bize yeni bir sandık gelmiş. Gene yirmi dört. Şu an çok iyi gidiyoruz. Ama öbür videoyu da keşke atabilseydim. E, bu arada önceki videoyu izlemediyseniz e, linkten ulaşabilirsiniz. Aşağıdaki açıklamalar kısmındaki linkte. Ben her video attığımda videonun amacı için e, açıklamasını yazıyorum. Yani okumak isteyen okuyabilir. Şimdi girelim, beş dakika olmuş. Evet. Yani yorum, güzel yorum yapan arkadaşlara çok teşekkür ederim. E, lütfen benim kanalımı da tanısınlar. Büyüyelim biraz daha. Bu kanalın tanınmasını istiyorum. İçeriklerimiz daha az olsa da, yani güzel şeyler çekemesek de imkanımızın yettiği yere kadar güzel şeyler çekmeye çalışıyorum. Yalnız bu Bull'da yakın temas çok iyi. Size de önerim olsun. Bull'da her zaman yakın temas oynayın. Uzakta hiçbir işe yaramıyor. Şimdi biz bir yere gidelim. Nereye gidelim? Şu ortayı bir açalım mı? Ortayı bir açalım. Yani gizlenmesin. Ee, başka ne var şu an? Nerede ya? Arkadaşı göremiyorum. Ya kendini gaz bulutunda öldürüyor mu? Ne yapıyor bu ya? Ha şurada şurada. Ben seni aldım. Sen bir gitsene evine. Hadi bakayım. Hadi bakayım. Hadi evine. Hadi. Git, annen çağırıyor seni. Evet. Birinci olduk. Bu haritada da birinci olduk. Şimdi e, kaç tane harita var ya? Arkadaşlar siz en iyisi e, benim dediğim gibi yapın. Yorumlarda hangi karakterle oynamamı, hangi karakterle birinci olmamı, işte bir karakter söyleyip onunla ilgili bana görev verirseniz ben de sizin verdiğiniz görevleri yapmaya çalışacağım. Şimdi e, savaş topunda da birinci olalım. Ben bütün haritalarda birinci olacağım. Harita belirtmediği için. Videoyu kısa yapmaya çalışacağım. Elimden geldiği kadar. Şimdi bu e, neydi bu maç? Hmm, maçın adı neydi bilmiyorum da. Şimdi top bende değil, arkadaşa geçti. Şu an ne kullandıysa çok kötü. Herhalde ekstra gücünü mü kullandı? Hadi hadi hadi. Neyse, ikisini de canını azalttık da gene bir işe yaramıyor. Şimdi şuradan ortadan bir girsem hepsini uzaklaştırdım. Oradan topu alsalar. Yalnız hepsi öldü ha.
Tü, topu alıp kaçabilirdim ya da topu uzağa atabilirdim, hadi. Tamam, topu uzağa gönderdik. Şunları da bir gönderelim evine. Abisinin gülü, hadi gitsene. Tamam, o gitti. Topu alabilir miyiz? Topu aldı. Shelly aldı topu. Şimdi Shelly seni bir göndereyim. Tamam. Ha, bizim arkadaş almış topu. Şimdi elimden geldiği kadar şunu korumam lazım da. Şu an aşırı iyi kullanıyor. Şöyle önünü açayım bir. Ama ilerleyemedik. Hadi golü at. At golü. Ya abi siz, size top verilmez vallahi bak. Arkadaşlar e, videolarım güzelse lütfen yorumlardan belirtin. Artık e, kitlemiz az olduğu için e, üç like istiyorum her videoya. üç like, yani bir üç like'ınızı alırım ya. Çok zor bir şey değil. Yani diğer videolarıma üç like gelmiş. Çok teşekkür ederim like atan herkese. E, seslerde de bu ara e, bu arada seslerde de problem varsa kusura bakmayın. Mikrofonum kötü olduğu için. Ha, bu arada iki gol atmışız. İyi, yıldız oyuncu da ben oldum. sekizinci rütbeye de geldik. Evet. Bu sefer kısa sürecek ya. Şimdi bot savaşı oynasak mı? Ya onu başka bir zaman oynarız ya. Bu görevli de şu an görevimizi yerimize yerine getirmemiz lazım diyeceğim de getirdik gerçi. E, diğer görevimiz var. İki görevle oynuyoruz şu an. E, onuncu rütbeye çıkartmamız lazım. Sonra yeni bir karakter geldi. Onu da beşinci rütbeye çıkartırız herhalde diğer bölümde. Yani bölümler günde boş zamanım varsa çok atmaya çalışacağım videoları. Şu an bunun canı azken şunu alırsam uç. Hadi ya. Nasıl kaçtı? Hadi gel. Gel hadi gel. Gelme ya da git git. Ben uçayım oraya. Hadi ben geleyim. Hadi bakayım. Merhaba. Şimdi seni bir evine göndermemiz lazım. Annen çağırdı çünkü. Şimdi başka annesi çağıran var mı? Annesi çağıran var mı? Bakalım, üç kişi kalmış ve hesaplaşmaya girdik. Nerede bu delikanlı? Artık delikanlı mıdır? Aynen. Şimdi şöyle bir geçeyim. Bu beni alacak gibi aldı. Onu kullanmayacaktık. Çok kötü kullandık ya. Neyse olsun. İkinci de olduk. Yine de birinci olalım. Birinci olmak daha iyidir ikincilikten. Şöyle bir girsin. E, hardcore modda e, gelsin mi? Onu da hemen yorumlarda belirtirseniz.
Ee, bu çok kötü aldı ya. Şöyle durayım da. Kullanma, özel gücünü kullanma. Şurada kalayım da. Hala kullanmamış yalnız. Ya abi seni alayım, alamadım ya. Olamaz ya. Şu an on bir dakika olmuş. Gene de iyi gidiyoruz. Tekrar başlayalım. Hardcore modunda e, seven var sanki. Yani izlenmiş. Az olsa da şu an kanala göre izlenmiş, bence güzel. Ve orada savaş çıkmış bayağı ya. Şimdi bunlar buraya gelen olacak ya, illaki olur. Şu Colt gelseydi ne iyi olurdu ya. Şöyle şunların yanına gidelim. Hadi kim geliyor? Oo şu an aa, arka ana ihanet. Lan ben o kadar sana inanmıştım ya. Neyse, eğlenceli oldu ya. Bir, bir kişiyi iki kişi aldık. O kadar da yardım ettim ha. Neyse olsun, az kaldı zaten. dokuzuncu rütbeye mi onuncu rütbeye mi ne gireceğiz? Hadi kim geliyor? Kim geliyor? Şu Colt yani uzaktan çok iyi alıyor ya bence. Baksana cana bak. Nasıl aldı? Oo, bunu da ben mi alayım ya? Git bakayım sen. Şu kardeş, senin annen çağırıyor da bir git bak. Tamam. Bakalım. Kim alacak? Gel gel. Neredesin? Neredesin? Hop buradasın. Senin annen çağırıyormuş, bir baksana. Şöyle bir dalalım ortalığa. Oo, hem de tam yerine daldık da o bizi alacak. Keşke canımızı fullleyip gitseydik ya. Neyse, dokuzuncu rütbe olduk. onuncu rütbeye de geçelim. Videomuzu da bitirelim artık yavaş yavaş. Herhalde iki tur oynasak yeterli. Şimdi iki kere birinci olsak yeterli olur. O yüzden iyi oynamamız lazım. Kim geliyor? Bu bul gelmesin ya. Bul bulla. Olmaz sanki. Yani ama nasıl aldı ya?
Nasıl aldı ya? Neyse. Morali bozmayalım. Şöyle bir duyuru da yapayım. Yani şey de olacak. Canlı yayın da olacak çarşamba günü yapabilirsem. Canlı yayın yapacağım. Bu arada e, seslerde sorun varsa e, kusura bakmayın. Seni annen çağırıyor. Cansu, Cansu annen çağırıyor Cansu. Cansu benim annem çağırmıyor ya. Cansu'nun annesi çağırdı, gitti Cansu. Abi, abisinin gülü. Be, gidin bana bulaşmayın ya vallahi ya. Cansu'nun annesi çağırdı gitti ama gelmedi ya. Herhalde annesi dövecek onu. Neyse ya, gevezelik yapmayalım. Bir onuncu rütbe olana kadar var ya. Videoları kısa yapmaya çalışıyorum ben, canınız sıkılmasın diye. Hep aynı şeyler. Her şeyin bir zamana göre yani. Allah bu bizi öldürür. Kaçarsak kaçtık. Ya sen bir gideceksin yani. Seni gö- nasıl gönderemedim ah. Ha, ne oluyor bize ya? Hemen tekrar oyna. Şöyle kalayım bakayım gelen olacak mı? Böyle duracağım. Al işte internet gitti. Of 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 of. Ya bunlar nasıl bana bulaşıyor ya? Niye güçlü karakterler var ya? Şimdi şurada biraz kalayım. En azından bir ikinci olsak bile güzel kupa geliyor. Şunu al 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 al. Tamamdır. Şimdi şöyle bir ortaya doğru gidek mi? Ortaya doğru Shelly bizi karşılıyor. Shelly merhaba. O da merhaba dedi. Nasıl oluyor? üç tane enerjisi oldu. iki tane enerjisi vardı. Of ya. Neyse bir el, bir, bir ele bağlı herhalde artık. Bir birinci olsam tamam. Bir kere birinci olsam. Hayır ama tamam olmuyor. yirmi dokuz otuz. Allah. Allah. Beni bir aradan atar mısınız ya? Beni alma, beni alma ya. Ben ne ha? Öleceksin. Ben anlamıyorum, arkadaşlık istiyorlar sonra da vuruyorlar. Olmaz ki. Ses gittiyse arkadaşlar kusura bakmayın.
Şöyle bir kalalım. Bakalım. Shelly falan gelse, o tarz şeyler gelse alırız. Hani alamayacak bir şey değil. Baksanıza dona dona olsa bile alıyoruz. Ama donmasa bence daha iyi olacak. Şu geçsin bir. Heh. Ama niye oluyor ya? Tam videonun sonlarında böyle oluyor arkadaşlar. Bu mesela beni alır. Şöyle uzayabilir miyiz? Hadi uza. Dona dona olsa da alacağız galiba ya. Şöyle durayım da geçebilirsem bir oraya. Bu beni alacak gibi duruyor ya. Hadi alma ne olur. Kaç abi kaç. Vallahi kaç. Belli olmaz. Abi tam da ortalığa girmişiz var ya. Hadi bir vur. Tüh ya, diğeri gitmedi. Üçüncü mü dördüncü mü ne olduk? Hadi ya. on sekiz dakika mı? Zaman ne kadar hızlı gidiyor ya. Ben dedim on beş dakikada bitiririz. Ne oldu böyle? Neyse arkadaşlar, inşallah sıkılmazsınız. Bakalım kim gelecek. Şuraya doğru gidelim mi bir? Abi nasıl hiç değmez? Ciddi misin ya? Vallahi ya. Hile olabilir. Yani illa bir tane değerdi ya. Noob aslan. Bu herhalde şey herhalde diyor ya. Şey ne? Tamam gel hadi gel. Şöyle hızlıca bir kaçalım. Arkadaşlar bunda bir birinci olsak tamamdır da. Bu ne ya böyle? Nasıl bizle uğraşıyor oyun? Şu an saldıramıyorum ya. Yanına gittikçe donuyor, kasıyor. Ya harbi böyle bir şey yok ya.
Arkadaşlar yirmi dakika oldu ve onuncu rütbeye geldik. Artık burada videoyu sonlandıralım. İzlediğiniz için teşekkürler. Ee, abone olmayı, like atmayı ve e, yorum yapmayı unutmayın. Abone olmanız kanala destek, like atmanız da seriye destek olacaktır. Şu enerji puanımızı alalım. Güç puanı. Bunu nereye basalım? Koltuğa basalım. Şimdi koltuğu yükseltelim ve videonun sonuna gelelim artık. Ama yükseltemiyoruz. İzlediğiniz için teşekkürler. Ee, sizleri seviyorum. Hoşça kalın ve oyunsuz kalın.